Yunanistan'a kaçtığından şüphelenilen Atalay Filiz'i arama çalışmaları devam ediyor. Polis kurulan özel ekiple özellikle İzmir'e yoğunlaştı. Görgü tanıklarının ihbarına göre Filiz en son Çeşme'de görüldü. Ancak yakalanamadı. 3 kişiyi öldürmekten aranan seri katil zanlısı Atalay Filiz'le ilgili yeni iddia ise Adapazarı'nda bir kadın avukatla buluştuğu ve kadın avukatın hesabından 3000 lira çektiği belirtildi. Hatta avukatın gözaltına alındığı iddiası var. Habertürk'ün haberine göre Atalay Filiz'in bu avukatla Adapazarı'nda buluştuktan sonra şehirde 2 saat kalıp ayrıldığı bildirildi. Bir başka ihbarsa Atalay Filiz'in İzmir şehirler arası otobüs terminalinde görüldüğü şeklinde oldu. İhbar üzerine polis harekete geçti, terminal çevresi ve içinde arama yapıldı. Tuzla'da 27 Mayıs günü tarih öğretmeni Fatma Kayıkçı'yı, 2013 yılında da Ankara'da TÜBİTAK çalışanı Göktuğ Demirarslan'la Rus sevgilisi Elena'yı öldürdüğü öne sürülen Atalay Filiz'in İzmir'e kaçtığı saptanmıştı. Polis ve jandarma mültecilerin bulunduğu noktalara yoğunlaştı. Çünkü zanlının deniz yoluyla Yunan adalarına kaçma şüphesi üzerinde duruluyor.